Evet arkadaşlar, Ramazan ayımızın vazgeçilmezi pidemizin tarifini veriyoruz size bugün. Evet, şimdi pidemiz için malzemelerimizi hazırlıyoruz. Bir su bardağı ılık sütümüz var arkadaşlar. Ilık olmasına dikkat ediyorsunuz. Bir su bardağı ılık suyumuz var arkadaşlar. Bir yemek kaşığı şekerimiz var. Bir yemek kaşığı tuzumuz var. Güzelce mayamızı birbirine yediriyoruz. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Yaklaşık bir kilo un kullanıyoruz bunda. Onun da ölçüsü, ölçüsü beş su bardağı ölçüsünde, yani iki yüz mililitrelik bardakta kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz kıvam alıncaya kadar unumuzu döküyoruz. Kıvamı bu. Bu şekilde bir saat boyunca dinlenmeye bırakıyoruz hamurumuzu. Bir saat sonra da hamurumuza şekil verip daha sonra fırına atıp pidemizi afiyetle yiyoruz. Evet arkadaşlar, mayalamış olduğumuz hamurumuzu alıyoruz. Şu şekilde tezgahımızın üzerine koyuyoruz. Hamurumuzu ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir kısmını daha sonra yapacağız. Evet arkadaşlar, şeklini verdiğimiz pidemizi biraz daha mayalansın diye, yaklaşık böyle yirmi dakika falan mayalansın diye tepsimizin üzerine bırakıyoruz ve bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi dakika beklettiğimiz pidemize şeklimizi veriyoruz. Evet arkadaşlar, daha sonra hazırladığımız bir yemek kaşığı yoğurt, bir yumurtanın sarısını hazırladığımız karışımı pidemizin üzerine sürüyoruz.